Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Ben difüzör bakmıştım.
Difüzör. Hmm. İki tane difüzörümüz var. Bir tanesi açık renkte, bir tanesi koyu renkte. dört yüz metrekare, dört yüz mililitre, pardon. Yani otuz metrekarelik bir alana yetiyor. Sizin odanız ne kadar büyüklükte?
beş metre.
beş metrekare. O zaman çok rahatlıkla yetecektir size. Anlatayım isterseniz nasıl kullanıldığını. Biliyor musunuz difüzörün kullanım şeklini?
Ee, evet.
Tamam. İşte biliyorsunuz böyle bir fişi var.
Evet.
Fişini takıyorsunuz.
Çekiyoruz. Buradan saat ve ona üç kez basınca altı saat.
Hı hı. Evet. Evet. Burada içine su eklemeniz mutlaka şart ve tabii ki uçucu yağ.
Evet. On ya ya dört damla damlatıyoruz.
Uçucu yağlar çok önemli. Yağın Evet.
Sonra e, kapağını kapatınca buna şuna üç kez basıyoruz.
Hı hı.
E, altı saat oluyor.
Evet. Üç tane alternatif var. Bir saat, üç saat ve altı saat çalışabiliyor. Siz o, o günkü hangi şartlarda olacaksa ona göre ayarlarsınız. Uçucu yağın kalitesi çok önemli yalnız.
Evet.
Onu ben tavsiye edeceğim size.
Tanesi kaç T L'ydi?
Ee, bunların tanesi hmm, bin beş yüz T L. Parayı nakit mi ödeyeceksiniz? <laughs> Bir dakika beyefendi. Bir dakika, çok para verdiniz. Ay oğlum, parayı saçıyor bu müşteri. Allah Allah. <laughs> Ay siz çok zengin misiniz acaba Tibet Bey?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir alışverişti. Bir de öpücük alabilir miyim? <laughs> Müşteri Bey.
<laughs> Hayır.